İki tane verildi. E, geldiğinde e, bir altı aylıktı, bir yedi aylık gebeydi. Geldi zaten e, iki ay sonra doğum yaptı. E, öyle çoğaldı işte.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde yaşayan Yıldız Aslan, iki inekle başladığı hayvancılığı geliştirerek sayıyı on yediye çıkardı. Elde ettiği gelirle sıfır kilometre otomobil aldı. Sütü yoğurt yaparak satan, danaları kurbanlık olarak değerlendiren Aslan, ayrıca oğlunun üniversite masraflarını da bu gelirle karşıladıklarını belirtti.
Şu anda yedi tane. E, toplamda on yediye ulaşmıştı hayvanım. Dana doğurdu, onları sattık. Onların sayesinde bir araba aldık. Oğlum Erzurum'da Atatürk Üniversitesi'nde okuyor. beş yıllık bilgisayar mühendisliği bölümü geldi. Sütünü e, kendim yoğurt yapıp satayım köyde. Yoğurt yapıp satayım. Süt olarak göndereyim. Yani e, kurbanda kurbanlık olarak e, danasını vereyim mesela. Kesimini biz yapayım, eşim yapıyor.